Evet. Bu Kitab-ı Kebir'in bir sayfası <clears throat> zemin yüzüdür. Bu büyük kitabın bir sayfası zemin yüzüdür. O sayfede nebatat ve hayvanat taifeleri adedince kitaplar birbiri içinde beraber bir vakitte yanlışsız gayet mükemmel bir surette bahar mevsiminde yazıldığı gözle görünüyor.
Allahu Ekber.
O satırın bir kelimesi, evet, bu sayfanın bir satırı bir bahçedir. O bahçede bulunan çiçekler, ağaçlar, nebatlar adedince manzum kasideler birbiri içinde yanlışsız yazıldığını gözümüzle görüyoruz.
El Hak. Allah Allah.
O satırın bir kelimesi çiçek açmış, meyve vermek üzere yaprağını vermiş bir ağaçtır. O kitabın sayfası var, satırı var. Sonra bir kelimesi var. Kelimesi neymiş? Çiçek açmış, meyve vermek üzere yaprağını vermiş bir ağaçtır. Bir kelime. İşte bu kelime manzum, muntazam, mevzun, süslü yaprak, çiçek ve meyveleri adedince Hakem-i Zülcelal'in methü senasına dair manidar fıkralardır. Güya çiçek açmış her ağaç gibi o ağaç dahi nakkaşının medihelerini teganni eden manzum bir kasidedir.
Allah Allah.
Hem güya Hakem-i Zülcelal zeminin meşherinde teşhir ettiği antika ve acip eserlerine binler gözle bakmak istiyor.
Allah Allah. Allah Allah.
Hem güya o Sultan-ı Ezeli'nin o ağaca verdiği murassa hediye ve nişanları ve formaları, hususi bayramı ve resmi küşadı olan baharda padişahın nazarına arz etmek için öyle müzeyyen, mevzun, muntazam, manidar bir şekil almış ve öyle hikmetli bir şekil verilmiştir ki her bir çiçeğinde, her bir meyvesinde, birbiri içinde çok vecihler ve delillerle nakkaşının vücuduna ve esmasına şehadet ederler.
Allah El Hak. Allahu Ekber.
Mesela her bir çiçekte, her bir meyvede bir mizan var. Yani bir ölçü var. Ve o mizan bir intizam içinde. O intizam tazelenen bir tevzin, tanzim ve tevzim içinde. Yani o heykel gibi sabit kalmıyor. Sürekli değişen bir ölçü ve tartı içerisinde. O çiçeklerdeki her gün yapraklar değişiyor. Efendim çiçekler değişiyor ve sürekli hareket içerisinde bir ölçü var. Ve o ölçü, o tevzin ve tanzim bir zinet ve sanat içerisinde.
Allah Allah.
Değişirken de ne yapıyor? Çiçekten sonra efendim tomurcuklar başlıyor. Tomurcuklar diyorsun ki işte meyveler geliyor ve gittikçe sanat içerisinde senin seveceğin efendim işte vişnedir, kirazdır, elmadır, sanat içerisinde hareket ediyorlar. Ve o zinet ve sanat manidar kokular ve hikmetli tatlar içinde bulunduğundan ne yapıyor? Onu yaratan yaratıcı ona bir tat ve bir koku vererek müşterilerin iştahını çekiyor.
Allah Allah. Allah Allah.
Ve bir manalar içerisinde, hikmetli tatlar içerisinde bulunduğundan her bir çiçek, yani çiçeği gördüğümüz zaman ne okuyacağız? Bunları okuyacağız. İntizam, mizan, zinet, sanat, koku, hikmetli tatlar içerisinde arkadan gelen manalar bu şekilde herkesin bildiği şekilde ne yapıyor?
Evet.
Her bir çiçek o ağacın çiçekleri adedince Hakem-i Zülcelal'e işaretler ediyor. Yani celal sahibi olan, hikmetli olan, perde görünmeyen bir zat bunları planlamış ve zaman ırmağı içerisinde her dakika, her saniye sürekli güzelleştirme, böyle kokulandırma diye bir fiil var.
Ya.
Bu fiili kime vereceğiz? Tabiata veremeyeceğiz. Tesadüfe veremeyeceğiz. Niye vereceğiz? Ancak bu işleri yapan Hakem-i Zülcelal'e işaret ediyor. Öyle mi?
Aynen öyle.
Evet.
Her şeyi hikmetle yapan Rabbimizin
Heh. Şeyi mutlaka sen görünmeyen o sanatkar ne yapıyor? Bunlara bir emrükün feyekünle olduğunca oluverir şekilde ne yapıyor? Bu mevcudata bir hareket veriyor. Ve bu bir kelime olan bu ağaçta. Şimdi ağacın bir satırın içerisinde bir efendim kelime değil, bir ağaç, bir kelime oluyor. Bir ağaçta bir harf hükmünde olan bir meyvede, yani o kitapta bir harf hükmünde olan bir meyvede bulunan bir çekirdek noktası, değil mi? Bir çekirdek aldık. Bütün ağacın fihristesini programını taşıyan küçük bir sandukçadır. Yani araştırıyorlar. Ağaç nereden meydana geliyor? O çekirdekten meydana geliyor. Çekirdeğin içerisinde DNA'da o ağacın tamam fihristesini, ne kadar yaprak var, ne kadar meyve varsa onun programını ilim sahipleri bulmuşlar.
Allahu Ekber.
O programdan ağaç çıkıyor. Tesadüf değil. Yani bir Kocatepe Camisi'nin Bodrum'a inerseniz orada Kocatepe Camisi'nin mimari bir krokisini görürsünüz. O mimar çizmiş, ne kadar kaç metre yüksekliğinde olduğunu, ne kadar kaç santim pencere olacağına dair ondan bina çıkmış. Aynı şekilde ağacın da program pirisi nerede? O meyvenin içerisindeki bir çekirdek noktası bütün ağacın piristesini, programını taşıyan küçük bir sandukçadır.
Allahu Ekber.
Ve herkese buna kıyasen kainat kitabının bütün satırları kainat bir kitap şeklinde görüyor. Evet, bunu okuyor, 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 okuyor. Bütün ilimler, kevni ilimler, tabiat ilimleri okuyor, okuyor bitiremiyorlar.
Allah Allah.
Ve o kainat kitabının bütün satırları, sayfeleri böyle ismi hakem ve hakimin cilvesiyle, tecellisiyle yalnız her bir sayfası değil, belki her bir satırı ve her bir kelimesi ve her bir harfi ve her bir noktası birer mucize hükmüne getirilmiştir ki, evet, bütün esbab toplansa bir noktasının nazirini getiremezler, muaraza edemezler. Yani öyle manalar, öyle kitabın harfleri, noktaları bir mucize getirmiştir ki şu anda artık yeni ilimlerle, mikroskoplarla, mikroskopun içerisinde nano teknoloji çıktı. Her şeyi görerek ne yapıyor? Bunları ispat ediyorlar. Evet, bu diyor bilen birisi tarafından efendim çok yüksek bir ilimle, çok ince bir mizanla bu ağaçlar, bu çiçekler yapılıyor ve hareket halinde sürekli bir mevcudatta bir faaliyet var. Her an be an hareket halinde ama intizamlı içerisinde hareket halinde. Ne taşıyor, ne istila ediyor, ne gözüme nahoş geliyor. Her şey içerisinde o hayat faaliyeti devam edip gidiyor.
Tenkit gözüyle değil, hakkaniyet gözüyle
bakarsan burada bir ilim, bir hikmet, bir güzelleştirme, bir efendim bir şey olduğunu herkes bunu aynen kabul ediyor. Ama Ehli dalalet diyor ki bu tabiattır diyor. Büyük bir karanlık perde çekiyor. Hidayet ehli diyor ki hayır, perde arkasında bunları yapan elbette nihayetsiz bir ilim, nihayetsiz bir kudret sahibi var ki mevcudat onun emrinden dışarı çıkaramıyor.
Elhamdülillah.
Ve bu şekilde bize bir ne yapıyor? Bir nur veriyor. Evet, ilimler bize bir ışıktır. Ne yapıyor? Aydınlatıyor. Rabbimizi görür gibi iman ediyoruz.
Allah Allah, Allah Allah.
Evet. Bu Kur'an-ı Azim-i kainatın her bir ayet tekviniyesi. Yani iki tane Cenab-ı Hakk'ın kitabı var. Bir Kur'an-ı Kerim, kelam ilminden gelen işte Kur'an-ı Kerim var. Bir de kainat kitabı var. Onu nasıl tarif ediyor burada? Evet, bu Kur'an-ı Azim-i kainatın, bu kainatı büyük azim Allah'ın öbür efendim kevni ilmi olan kainat kitabını da Kur'an kabul ediyor. Onların her bir ayeti tekviniyesi, işte bitkilerdir, çiçeklerdir, arılardır, böceklerdir, her şeyi birer tekvini ayeti, o ayetin noktaları ve hurufu adedince, onların harfleri adedinde mucizeler gösterdiklerinden elbette serseri tesadüf, evet, serseri tesadüf, kör kuvvet, gayesiz, mizansız, şuursuz, akılsız tabiat hiçbir cihetle o hakimane, hikmetli olarak, basirane, görerek olan bu has mizana, has ölçüye ve gayet ince intizama karışamazlar.
Allah Allah.
Yani O kadar yüksek bir ince nizam, ince tartı var ki artık ilimler artık senin terazinin içerisinde milyon kere milyon küçüklüğünde bir efendim bir DNA'daki bir değişiklik onun intizamını değiştiriyor ve diyor ki hayır, bu böyle olması lazım. Çok ince bir tartı ve teraziyle bu kainat yapılıyor.
El Hak. Allahu Ekber.
Evet. Eğer karışsaydılar bu şeylerde, zerre kadar karışsaydı elbette karışık eseri görünecekti ki insanlar bazen karıştırıyor. Bakıyorsun ki abuk sabuk şeyler ortaya çıkarıyor. Hayır diyor, böyle olacaktır diye onu yaratan yaratıcı kainatın şeyinde o mutlak ölçü ve tartıyı koymuş. Mevcudat onu hareket ettiği zaman hiçbir zaman gözümüzde çirkin bir şey görünmüyor. Evet, halbuki hiçbir cihette intizamsızlık müşahede edilmiyor.
Ya.
Müşahede olunmuyor. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahir davam elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Allahümme salli.